Herkese merhabalar. Mandala basit bir görsel değildir. Mandalalar bütünlüğü sembolize eden ve bize sonsuz doğamızı hatırlatan ruhsal simgelerdir. Şimdi sana altı adet mandala göstereceğim. Bunlardan hangisi gözüne daha güzel göründüyse o mandala karakterin hakkında sana bazı ipuçları verecek. Hazırsan başlayalım. Eğer birinci mandalayı seçtiyseniz siz gerçekten yetenekli bir insansınız. Hassas hisleriniz var ve sanata ilgilisiniz. Kolayca bir sanatçı veya müzisyen olabilirsiniz. Sanata olan yatkınlığınız sayesinde dünyayı herkesten farklı algılıyorsunuz. Yaratıcı ruhunuz yüksek olduğu için sıra dışı ürünler tasarlayıp ortaya koyabilirsiniz. Hemen hemen her fikre açıksınız. İkinci mandalayı seçtiyseniz siz doğayla nasıl birleşeceğinizi biliyorsunuz. Hayvanları çok seviyorsunuz ve ağaçlara dokunarak gücünüzü yenileyebiliyorsunuz. Bu doğal enerji olumsuz duygulardan ve hastalıklardan kurtuluşunuzdur. Toprak ananın size verdiği bazı sezgisel güçler sayesinde karşınıza çıkan kötü olaylardan rahatlıkla kurtulabiliyorsunuz. Hayvanlara karşı olan sevginiz maneviyatınızın oldukça yüksek olduğunun bir göstergesi. Üçüncü mandalayı seçtiyseniz sezginiz mükemmel bir şekilde gelişmiştir. İstediğiniz zaman buna güvenebilirsiniz. Sadece iç sesiniz size kesin ipuçları verebilir. Seçiminize ve kalbinize daima sadık olun. Hayata farklılıklar yaratmak için gelmişsiniz. Karşılaştığınız zorluklarla sezgileriniz yardımıyla baş edebiliyorsunuz. Güçlü bir kişiliğe sahipsiniz, kimse olmadan ayakta durabiliyorsunuz. Dördüncü mandalayı seçtiyseniz, her insanla hassas bir bağlantınız var. Onların sorunlarını hissetmek ve ruhlarını iyileştirmeye yardımcı olmak istiyorsunuz. Buna ek olarak çok iletişimsel ve farklı insanlarla ortak bir dil bulabiliyorsunuz. Harika bir psikolog olurdunuz. Yardımseverliğiniz sayesinde kendinizi ve çevrenizdeki insanları sürekli mutlu ediyorsunuz. Empati yeteneğiniz o kadar güçlü ki insanlar size bir şeyleri anlatmaktan zevk alıyor. Beşinci mandalayı seçtiyseniz çok hassas bir yapınız var. Etrafınızdaki enerjiyi hissediyorsunuz. Bu nedenle insanların size nasıl davrandığını doğru bir şekilde belirleyebilirsiniz. Bazı durumlarda bazı olumsuz sonuçları bile tahmin edebilirsiniz. Alıngan bir yapıya sahip olduğunuz için çok çabuk kırılabilirsiniz. Doğuştan gelen hisleriniz sayesinde bir durumu analiz etmekte her zaman ilk sırada yer alıyorsunuz. Altıncı mandalayı seçtiyseniz içinizde insanlara eğitme ihtiyacı var. Deneyimleri paylaşmak istiyorsunuz ve bu mükemmel bir özellik.
Üstelik bu konuda yardım ederek aynı zamanda para da kazanabilirsiniz. Böylece hayatınızı ve diğer insanların hayatlarını daha iyi hale getirebilirsiniz. Her zaman gelişmeye çalışın. O zaman inanılmaz zirvelere ulaşacak ve yetenekleriniz sayesinde harika şeyler başaracaksınız. Sıcakkanlı yapınız sayesinde insanları kendinize hayran bırakıyorsunuz. Her ne kadar çok başarı elde etseniz de mütevaziliğinizden asla ödün vermiyorsunuz. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak istersen bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran, sevgiyle kal, görüşmek üzere.